Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Telefonunda "Ben bunu hak ettim" mesajı bulunmuştu. 10 gün sonra cansız bedenine ulaşıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Adana'da evden ayrıldığı 1 Mayıs'tan beri haber alınamayan ve cep telefonunda "Yaşamımı yitirmem kimseyi bağlamaz, bunu ben hak ettim" yazılı taslak mesaj bulunan 40 yaşındaki Abdullah Balkaya'nın 10 gün sonra 40 kilometre uzaklıktaki sulama kanalında maalesef cansız bedenine ulaşıldı. Abdullah Balkaya meyve sebze bahçelerinde bekçilik yapıyordu. Muz serasının sahibinden sıkılıyorum, rahatsızım diyerek izin istedi. Eşine de bir süre işe gitmeyeceğini söyleyen Abdullah Balkaya 1 Mayıs gecesi namaz kılıp uyudu. Saat 1.30'da uyanan eşi Abdullah Balkaya'yı göremeyince telaşlanıp yakınlarına haber verdi. Ancak telefonda bu mesajı görünce şüphelenip jandarmaya gitmiş. Maalesef şüpheler doğru çıktı ve Mersin'in Tarsus ilçesindeki sulama kanalının kapaklarına takılmış bir beden bulundu ve Abdullah Balkaya'ya ait olduğu kesinleşti. Allah rahmet eylesin, eşi ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Sizler bu acı olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Abdullah Bey mi istedi bunu, yoksa başkası mı planladı, bir süs mü vermeye çalıştı? Düşüncelerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bana çok şüpheli geldi. Belki bu olay Müge Anlı'ya çıkar. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Sağlıkla kalın.